Başından beri müdahaleler konuşuluyordu. Nereden? Cumhurbaşkanlığı seçiminden beri. Ulusal Birlik Partiler bunu konuşmayı bıraktılar. Görmezden geldiler. Hiç yaşanmıyormuş gibi düşündüler. Çünkü kendi başkanları Cumhurbaşkanı olacaktı. Sonrasında aslında o müdahaleler geldi, kendi partilerinin içine girdi. Başkan dahi seçemediler. Kurultayları iptal edildi. O oldu, bu oldu. Parti içerisinde bu kadar kötü zamanlar yaşandı. İşte o müdahaleler, Ulusal Birlik Partilerin kendi iradesiyle bazı şeylerin olmaması, ülkede bazı noktalarda dayatmalarla bazı konuların çözüme kavuşuyormuş gibi görünmesi doğal dengeyi, organik yapıyı da bozuyor. Bir kişinin Cumhurbaşkanı seçilmesiyle hiçbir şey düzelmiyor ki zaten böyle bu yöntemle seçildiğinde de altında çorap söküğü gibi gelebiliyor darmadağın yaşanan durumlar.